Evet değerli arkadaşlar, yeni e, ekipmanımız olan Kara Mustafa Cengiz'in on üçlü geniş bacaklı nizip ayaklı e, anızbozanını sizlere kısa bir şekilde tanıtmaya çalışacağım. Daha öncesinde bizde e, dar bacaklı bir anızbozan vardı. Fakat anız sürümlerinde, e, nohut sürümlerinde fazlasıyla aralarının tıkanması nedeniyle malzememizi değiştirdik ve geniş bacaklı bir anızbozan aldık. Görmüş olacağınız gibi bacak araları e, fazlasıyla geniş, yaklaşık seksen santim ve şu arka iki bacak arası da yaklaşık otuz beş kırk santim geliyor. Aynı zamanda teker izlerine gelen bölümde e, dört yay koymuşlar. Yani kolayla esnemeyecek şekilde yapmışlar. Aynı şekilde burada da fazlasıyla e, kullanımı güzel ve kullanırken de rahat edebileceğiniz bir anızbozan tipi bir kaz-, kazaya. Ve aynı şekilde bunu ayaklarını, şu nizip ayaklarını değiştirerek, yılan dili takarak patlatma olarak da kullanabilirsiniz. Kara Mustafa Cengiz.